Adam ekonomi güzel, gayet güzel. Ekonomiyle işimiz yok. Ekonomiyle işimiz yok. İzmir'i fethettik diyorlar ya. Aslında İzmir'i fethetmedik. Onlar bizi fethetti. Çoluk çocuklarını bıraktılar buraya. Bizim gibi yaşadılar, bizim gibi örgütlendiler ama bizden değiller. İsimlerini değiştirdiler.
İsimleri Ahmet oldu, Mehmet oldu.
Mehmet ama kitapları yok. Hristiyan, Yahudi, Ermeni neyse. Kadıköy, Beşiktaş, Bakırköy hep bunlardan.
Etiler.
Ama seninle konuşurken Müslüman gibi konuşuyorlar. Müslümanlar bizden daha iyi yaşamıyorlar da biliyorlar. Okuyorlar ama biz işte onlarla mücadele ediyoruz. Mücadelenin tek yolu Kur'an. Mesela bizde bir şey var. Çağdaş dışı hareketler. Kurban kesme olayını karşı çıkıyorlar.
Yılbaşında hindi kesiyorlar.
Ona hiç kimse tepki koymuyor. İspanya'da boğa güreşleri oluyor.
İşkenceli hayvanları öldürüyorlar.
İşkenceli hayvan öldürüyor. Ona kimse de İslam ahlakımızda Abdülhamit hayvanların o kadar değerini bilmiş ki hayvanların çalışma saatlerini dahi belirlemiş.
İslam ahlakında
Yük şeyini bile belirlemiş standart.
hassasiyet var işte.
Dediğim gibi inşallah yolumuz açık olur ama bu yolumuzun açık olması için ben isterim şeriat gelsin ama şeriat gelirse ancak Türkiye düzelir. Şeriat gelmezse ancak böyle can çekeriz.
Bugün
Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu geldi. İlk önce Büyükşehir Televizyonu'nun amblemini değiştirdi. Şimdi Abdülhamit'in suyunu değiştirdi. HDM yap. Yani niye?
ondan sonra dediler ki biz ikinci firma yaptık dediler, yemedi ama.
Ne istiyorsun kardeşim benim geçmişimde? Benim geçmişim o kadar şanlı bir geçmiş ki herkesin hakkını savunan bir geçmiş.
Düşmanlığı var.
Yani bu kadar geçmişinde kötü bir barış olan insan var mı? Avrupa geçmişinin olmayan geçmişini yazıyor. Bizimkiler de geçmişini sadece 1920'ye dayandırıyor.
Biraz tesettürlü ve çarşaflı olan bayanlara karşı biraz saldırı var. Bu saldırılar hakkında ne düşünüyorsun?
Evet var. Bu saldırı yapanlar belli zaten. Zihniyetleri de belli. Tahammülsüzlük var. Yani biz onlara tahammül edebiliyoruz. Onlar da bize tahammül edecek. Yani bizim şeylerimizi zorluyorlar. Son noktamızı zorluyorlar yani.
Kırmızı çizgilerinizi
Evet. Kırmızı çizgi benim dinime hakaret etmeyecek. Kitabıma hakaret etmeyecek. Başörtüme laf söylemeyecek. Cuma namazına gidene laf söylemeyecek.
mukaddes değerlerime laf söyletmem.
Hiçbir. Bir de Kur'an kursuna giden 5 yaşındaki 10 yaşındaki çocuklar eleştirmeyecekler. Şimdi devlet bir yasa çıkartmaya çalışıyor. Kız Kur'an kursları, kız İmam Hatip liselerini daha da genişletiyor. Bunu şimdi onların dernekleri karşı çıkıyor. Ayaklanıyorlar.
Ya LGBT dernekleri 5 yaşındaki, 3 yaşındaki çocuklara her türlü eşcinselliği, her türlü pisliği.
Evet, evet, evet. İşte bunun tek şeysi var. Çocuklarımızı ufak yaştan itibaren dini duygulara yetiştirmek. Ne kadar Allah'ın kitabını tanıyan insanlar olursa o çocuk büyüdüğü zaman neyin yanlış, neyin doğru olduğunu çok iyi bilecek.
Kesinlikle. Dün bir otobüste toplu taşımada 4 tane bayan direkt dansıyla yaptı. Görüntülerde belki sosyal medyada düştü.
Ben fazla sosyal medyayı takip etmiyorum.
Bu özgürlük müdür sizce?
Yok, özgürlük değil. Kimse kimsenin özgürlüğünü kısıtlayarak özgürlük yapamaz. Ben insanların açık giymesine karışmıyorsam onlar da benim hayatıma karışmayacak. Adam, ekonomi güzel, gayet güzel. Ekonomiyle işimiz yok. Ekonomiyle işimiz yok.
İzmir'i fethettik diyorlar ya, aslında İzmir'i fethetmedik. Onlar bizi fethetti. Çoluk çocuklarını bıraktılar buraya. Bizim gibi yaşadılar, bizim gibi örgütlendiler ama bizden değiller. İsimlerini değiştirdiler.
İsimleri Ahmet oldu, Mehmet oldu.
Mehmet ama kitapları yok. Hristiyan, Yahudi, Ermeni neyse. Kadıköy, Beşiktaş, Bakırköy hep bunlardan.
Etiler.
Ama seninle konuşurken Müslüman gibi konuşuyorlar. Müslümanlar bizden daha iyi yaşamıyorlar da biliyorlar. Okuyorlar. Ama biz işte onlarla mücadele ediyoruz. Mücadelenin tek yolu Kur'an. İşte mesela ben İmam Hatip mezunuyum. Bizim zamanımızdaki İmam Hatip mezunları dahi bu şeyden çok çekti. Bize asker okula, tabii asker okula yasak koydular.
Bu zulümden.
Benim son dönemimde kız İmam Hatip liselerinin saçlarını açmak istediler.
Ya bu özgürlük denen çağdaşlık, her türlü her şey güzellik olan zihniyet bunu yaptı.
Evet. Bak İngiltere, İngilizler şey diyor, özgürlük diyor, tamam mı? Mesela bizde bir şey var, çağdaş dışı hareketler. Kurban kesme olayını karşı çıkıyorlar.
Yılbaşında hindi kesiyorlar.
Ona hiç kimse tepki koymuyor. İspanya'da boğa güreşler oluyor, işkenceli hayvan öldürüyor.
İşkenceli hayvanları öldürüyorlar.
Ona kimse de İslam ahlakımızda Abdülhamit hayvanların o kadar değerini bilmiş ki hayvanların çalışma saatlerini dahi belirlemiş.
İslam ahlakında
Yük şeyini bile belirlemiş standart.
hassasiyet var İslam'da.
Dediğim gibi inşallah yolumuz açık olur ama bu yolumuzun açık olması için ben isterim şeriat gelsin ama şeriat gelirse ancak Türkiye düzelir. Şeriat gelmezse ancak böyle can çekeriz.
Bugün Ayasofya'nın 3. yıl dönümü açılışını
İnşallah daha da kapanmayacak. Ben o gün gittim Ayasofya'nın açılışına. İçeride nasip olmadı ama dışarıda ağacın dallarına namaz kılanı gördüm ben.
dışarıda
Ağacın dalına çıktı. Biz yasak bölgeye girdik.
milyonlarca insan var.
Yasak bölgede polisler bizi çıkaramadı. Yani namaz kılacağız.
Namaz sonuçta bu şeydi ki
Yasak bölge orası. Ben Lale'den Beyazıt'a yürürken bir insan böyle akın akın gidiyor. İnsan bir duygulanmakta oldu. Oranın kapanmasının amacı neydi?
Seçim öncesi bir şey yaptılar. Seçim öncesinde bir ne yaptılar? Ayasofya'ya birkaç tane milletvekili Ayasofya'yla alakalı açıklamaları var. Biz iktidara geldiğimizde bunu müzeye çevireceğiz diyorlardı.
Yapmaya çalışıyorlar zaten. Bak Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu geldi. İlk önce Büyükşehir Televizyon'un amblemini değiştirdi.
Bütün amblemleri.
Şimdi Abdülhamit'in suyunu değiştirdi. HDM yaptı. Yani niye?
Ondan sonra dediler ki biz ikinci firma yaptık dediler, yemedi ama.
Ne istiyorsun kardeşim benim geçmişimden? Benim geçmişim o kadar şanlı bir geçmiş ki herkesin hakkını savunan bir geçmiş.
Düşmanlığı var ya.
Yani bu kadar geçmişinde kötü bir barış olan insan var mı? Avrupa geçmişinin olmayan geçmişini yazıyor. Bizimkiler de geçmişini sadece 1920'ye dayandırıyor.
Devlet-i Ali Osmaniye gibi bir geçmişimiz var ya.
Eskiden Osmanlı padişahlar buradan böyle törenle gelirmiş diye Topkapı Sarayı'ndan buranın manevi değerini alırmış.
Bak mesela ben burada oturmuyorum. Haftada birkaç kere gelirim. Buranın manevi hazmini hissederim. Belki o an benim o hafta yapacağım hatalar dahi engel oluyor.
Kendimi bir deşarj ediyorum yani.
Evet. İnşallah bu röportajlarınızı yayarsın ama bu röportajlarınızı burada değil, Kadıköy meydanınızda yapmak isterim.
Yok, onları da yapacağız.
He.
Orada da yapacağız.
Bakırköy meydanında, Beşiktaş meydanında, o insanların İstiklal Caddesi'nde bunların çoğalması lazım. Onlar örgütlenerek yapıyor.
Elbette. Kurgusal bir şekilde her türlü kurguyu yapıyorlar.
Balaba TV'ye çıkan bir tane sizin gibi sokak röportajı bir genç çocuk var. İnsanı tahrik ediyor.
Şey mi? Arif mi? Yoksa şey diyorsun sen.
Kulağına küpe olan bir çocuk.
Sade vatandaş.
Saat ne fazla adam resmen soru sorarken tahrik ederek soruyor.
Yok ismi öyle. Tahrik ediyor. Bunu bilerek yapıyor. Yani insan kaostan besleniyor çoğu.
Ya benim cep telefonumla sorabilir, yapar. Ya eskiden ne diyorum ben, ayakkabı almak için mağaza yoktu ya. Mağaza yoktu. Şimdi biz ayakkabı almak için 4 tane AVM'yi geziyoruz.
Yok. <laughs>
Yok, bir de beğenmiyoruz. Ya diyoruz acaba buradaki mağaza İstinye Park'a mı gitsek diyoruz. En lüksler orada ya.
Ha, bolluk var diyor.
Türkiye'de ekonomik krizi yok. Ne zaman kendimize çeki düzen verirsek, tamam mı?
Hatalarımız, günahlarımız eksik olan.
Düzeltirsek, harcamalarımızı kısıtlarsak kimse sıkıntı yaşamaz. Eskiden bir baba evlatlarının hepsine bakıyormuş. Şimdi bir baba bakamıyor. Neden? Herkesin elinde cep telefonu var. Herkesin bilgisayarı var. Herkesin yaşam tarzı. Git şu anda kafelere, şu anda bile git. Şu anda ağzına kadar dolu, tıklım tıklım. Niye? Kimin parasını harcıyorsun sen? Olmayan parayı harcayamazsın. Harcama kardeşim. Ben eskiden param yoksam lokantaya gitmiyordum.
Evet.
Gitmeyeceksin kardeşim. Evinde yiyeceksin. Yani devletten neyi bekliyorsun? Devlet sana zorla araba satmıyor. Zorla ev satmıyor. Gücün yettiği kadarını yapacaksın. He, ekonomi çok güzel değil. Ben de istiyorum ama bunu yabancılara dayandırıyorlar.
Kira artışlarından tut.
Ben yabancılara dayandırdıklarına inanmıyorum. Sana devlet zorla diyor mu ki sen oturdun Türk vatandaşını 2 milyara çıkarttır, ben 10 milyara vereceğim diye.
Alakası yok.
O Türk milliyetçiyse yabancıya kiranı verme.
Enflasyona bağlıyor. Yiyorsa verme.
Verme. Türkiye'deki yabancı 10 milyar mı? Ben Türkiye 5 milyara veriyorum diyor. Bak ev kiralar düşer.
Elbette.
Ama benim çevremdeki insanlar
Aç gözlü. Ve tamahkar.
yabancıya karşılar, düşmanlar ama hemen ev sahibi diyor ki çık, niye ben kiraya vereceğim başkasına. Getiriyor hemen Suriyeli'yi, senden 5 alıyorsa ondan 15 alıyor. Hani yabancıya da karşıydın.
Hikaye ya. Sonuna gelene kadar.
Almanya'da bir Türk vatandaşı ev tutacak. Emlakçıyla anlaşıyor 850 euroya. Bunu ben canlı şahidini dinledim. Diyor ki evi çok beğeniyor eşi. Ben diyor 950 euro vermeye razıyım diyor. Emlakçıdan haber bekliyor. Haber gelmiyor. Gidiyor emlakçıya, ya diyor ne oldu diyor. Ben diyor hatta 100 euro yüksek verir.
Yüksek verdim.
Normalde orada yasak aslında. Standart neyse. Ev sahibi diyor, demiş ki emlakçıya tutmak isteyen Türk mü? Türk. O 950 değil 1000 euro da verse vermem. Gitmiş kendi memleketlisine 600 liraya vermiş.
Ya.
Milliyetçilik budur. Ev sorununu yapan bizim halkımız açgözlü.
Kendimiz. Kendimiz.
Gerçekten açgözlü. Yani sen asgari ücretin 11,5 milyar olduğu yerde sen 11 milyar kira alıyorsan o boğazından geçmez. Asgari ücretin 11 milyarsa 3 milyar geçmeyecek ev sahiplerine.
Ama devlet de bunu, burada bir eksiklik var.
Var devlet serbest piyasa, sen benim evime karışamazsın diyor.
Serbest piyasa deyip, yok serbest piyasa deyip vatandaşın her türlü mağduriyetine yol açıyor.
Yol açıyor. Devlet neden yol açıyor? Şimdi müdahale etse sen benim hayatıma ne karışıyorsun bilmem ne diyor.
Yani şunu yapamıyor mu? Bir standart koyup belli başlı bölgelerde buradan 5 ile 7'yi geçemez.
Biz onu çok konuşuyoruz. Bağcılar bölgesi 5 milyar. Beşiktaş'ta oturan 20 milyar 30. Orası lüks semt.
Evet. Altyapısı var.
Kadıköy'de oturan 20 milyar beni ilgilendirmez. Ama biz varoşuz ya, onların deyimine göre. Varoş bölgesinde oturan insanların geçimi belli.
Mahalle
Oraları standarda bağlayacak. Ev sahibi verdi mi ise sen kiracı ol, hakkını savunacaksın, gideceksin hemen diyeceksin kardeşim. Bu benden 50 milyar kira istiyor. Bizde de bir hata var.
yaptırım var ama bak yaptırım da yok. Devlet olarak bir yaptırım yok.
Yaptırım yok. İşte diyorum ya,
Şu anda 1 milyona yakın dosya olmuş. Ev sahibi kiracı.
işte onun tek çözümü milliyetçilikten geçiyor. Milliyetçiysen yabancı kiraya verme.
Hadi bak.
Türkiye ver. Suriyelilere bunu mal etmesinler. Bak ya bu alakalı aç gözü.
Alakası yok ki Suriyeliler. Suriyeliler daha 10 yıl önce geldi adamlar.
Ha. Tabii.
Yani 10 yıl önce olması gereken bir şey şu andan patlıyor.
Tabii canım, bu Suriye düşmanlığına ben yine karşıyım. Avrupalı eskiden geldiği zaman İngiliz'e, Alman'ı, onlara karşı hiçbir şey yok. Antalya'da belde seçiminde eğer yabancılar aday olsun, Antalya'nın beldesinde yabancılar kazanıyor. Onlara karşı değil, onlar mavi gözlü ama kesinlikle Suriyeli çarşaflı olursa bunlar pis insanlar, şey olurlar. Yıllardır zaten, yıllardır Arapları bize düşman ettiler.
Tamamen dini İslam'dan dolayı.
Tamam mı? Niye düşman ettiler? Arapların parası Türkiye'ye gelmesin. Amerikan bankaların şu anda Arapların paralarını çekseler batıyor.
Evet.
Ama Arapları burada istemiyoruz. Niye? Alışveriş yapıyor. Sana ne? Senin paranı mı harcıyor?
Ya Arap buraya 1000 dolar bırakıyor, adam 100 dolar bırakmıyor diğerleri ya.
Ha. Öbürler, bak Antalya'nın yarısından fazlası lüks yerler hep yabancılar.
Evet.
Onlara kimse bir şey demiyor.
Yok. Mesela şu anda İzmir Belediyesi Arapça olan bütün tabelaların hepsini kaldırdı.
Kaldırır.
Yiyorsa İngilizce, Fransızca, Almancaları kaldırsın.
Kaldıramaz. Çünkü onların zaten zihniyeti onlar.
Yemez değil mi?
Limana kendi vatandaşının geçmişteki tarihteki insanların ismini vereceğine gitti. Bir tane Yunanistan
Müslümanları katleden
verdi. Beylikdüzü'nde heykelini dikti.
ya.
Şu andaki belediye başkanı. Geçen seçimler evvel ne yaptılar?
Zihniyet aynı zihniyet.
Heykel açılışı yaptılar. Bir de 3 yıl boyunca uğraşmışlar o heykel açılışı için.
Şeyde Antalya, yok Bodrum mu?
Ankara Belediye Başkanı da açtı Mansur Yavaş.
Tabii tabii.
O kadar dedi heyecanla açıyoruz ki dedi, açtılar. Bir horoz resmi, bir hayvan resmi açtılar. Bu mu bana hizmet?
Ya ama bak bu çağdaşlık, bu özgürlük, bilim burada bak, bilim diyor.
Çağdaşlık benim hakkımı kısıtlayarak çağdaşlık olmaz. Herkes birbirine saygı olacak. Kimse kimsenin hayatına karışmayacak. Ama belli kurallarda. Biz İslam ülkesiyiz. Biraz İslam kurallarına uyacağız. Tamam mı? Yani ya ben istediğimde yatarım kalkarım, öyle bir dünya yok.
Diyor ki istediğimde yatarım, istediğimde hamile kalırım, kimse ilgilendirmez.
Yok, öyle bir dünya yok. Eğer istediğinde yatıp kalkmak istiyorsan onlar bize diyorlar ya gitsin İran'da yaşasınlar. Gitsinler Amerika'ya gitsinler.
Hollanda'ya. Hollanda'ya gitsinler.
Belçika'ya gitsinler. Orada ne halleri varsa görsünler. LTB'leri mi destekliyorlar?
Dini nikahsız ilişki mi yapıyorlar? Ne yaparsa yapsın, o beni ilgilendirmiyor. Burada da yapabilirler. Yapmıyorlar mı? Biz karıştık mı işe?
Hala yapıyorlar.
Biz işin ona kadar insanın yaşantısına karışmadık. Onlar da bize karışmasın. Herkesin yolu açık olsun. Röportaj için teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
İnşallah yolunuz açık olur.
Teşekkür ederiz abi. Sağ ol. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.